Fatih Selim geliyor. Yaşasın. Fatih Selim kayarak geliyor çocuklar. Bakın aşağıya kadar kaydı. Fatih Selim kızakla kayarak geliyor çocuklar. Bakın. Benim oğlum nasıl kayıyor. Yaşasın yaşasın. Fatih Selim geliyor. Ay ne güzel kaydı benim oğlum. Oley. Harika kaydın Fatih Selim. Bravo sana anneciğim, bayıldım. Yusuf da kaydı.
İki defa kaydım.
Yusuf iki kere kaydı. Fatih Selim de iki kere kaydı. Şimdi tekrar yukarı çıkacaklar. Hadi anneciğim yukarı çıkın, yine ben sizi burada bekliyorum, tamam mı? Şimdi ilk önce Yusuf geliyor önden, arkadan Fatih Selim geliyor. Bakın çocuklar nasıl kaya kaya geliyorlar. Hızlı bir şekilde koşa koşa geliyor. İkisi yarış yapıyor sanki. Ve geldiler. Yaşasın. <laughs> Bravo size. Ne güzel kaydınız böyle. Aferin size.
Ben.
<laughs> Kim kazandı? Yusuf kazandı. Evet çocuklar, bakın Fatih Selim'le Yusuf yine kaymaya başladılar. Tepeden aşağıya doğru Fatih Selim hızlı bir şekilde kayarak geliyor. Arkasından da Yusuf geliyor. Bu sefer Fatih Selim birinci oldu. Fatih Selim kazandı. Yusuf kaybetti bu defa. Evet Yusuf, sen ikinci oldun. Bu sefer de Fatih Selim birinci oldu. Yaşasın. İki sefer.
Ama o tek başına. O tek başına ben, ben ama ben iki kişi olduğum için ben iki kişi olduğum için ağır oluyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biraz önce sen kazanmıştın. Şimdi de Fatih Selim kazandı. He, anladım ama olsun, bir, de, bir öncekinde de sen kazanmıştın değil mi? Sırayla kazandınız. Çok eğlenceli oluyor bence bu şekilde. Şimdi yine yukarı tırmanma zamanı. İnmesi çok eğlenceli ama yukarı çıkmak birazcık zor. Çünkü yüksek bir yere tırmanıyorlar. Ellerinde de araçları var, kızakları var. Bakın arkadaşlar, burası kocaman bir pist. Bütün herkes buradan sırayla kayıyor. Fatih Selim de babasıyla birlikte en tepeye çıktı. Şimdi oradan geliyor. Bakın size göstereyim. Şuradan gelen Fatih Selim işte. Ne kadar güzel kayıyor, gördünüz mü? Aferin benim oğluma. Fatih Selim'in kızağı durdu. Artık gitmiyor. Kaymayı bıraktı. <laughs> Kaymaya çalışıyor ayaklarıyla. Kayamıyor ama. Fatih Selim bu tarafa doğru gel. Gel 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 anneciğim. Seni burada bekliyorum. <laughs> Kendi imkanlarıyla kaymaya çalışıyor şu anda. Kızak burada kendiliğinden durdu. Geliyor işte. Evet yine geliyor. <laughs> Gel annem sen. Güzel miydi Fatih Selim eğlenceli miydi?
Güzeldi. Kar var için hiç korkmadı.
Korkmuyorsun değil mi anneciğim? Çünkü freni var.
Evet, kar karda karda o kar olursa
Drift attın, evet. Çok güzel kaydı benim oğlum.
evet, güzel drift at, drift atmak için böyle yaptı.
Evet, harika oldu. Fatih Selim sanırım beşinci defa kayıyor arkadaşlar. Yine geliyor bakın. Uça uça geliyor. Bravo Fatih Selim. Ne kadar güzel kayıyorsun anneciğim. Aferin sana. Geldi. Fatih Selim burada durdu. Ve parkuru tamamladı. Çok eğlenceli bir gün geçiriyor benim oğlum. Çok güzel çıkartıyor tatilin tadını. Çocuklar bakın, Fatih Selim yukarıdan aşağıya doğru kayarak geliyor. Bakın yine Fatih Selim geliyor. Oley! <laughs> Ne kadar güzel kayıyorsun anneciğim. Bravo sana. Mükemmel bir kızak kaymayı da tamamladı. Ama yukarıya çıkmak biraz yorucu sanırım. Değil mi? Şimdi kızağını tekrar yukarı kadar kendisi taşıyacak. Buradan yukarı kadar çıkacak.
Yürüyen merdivenden çıkıyorum.
Hadi devam et bakalım. Yukarı doğru çık. Çık. Yukarı doğru devam et. Evet. Devam et, devam et. Hadi bakalım. Şimdi yukarı çıkıyor Fatih Selim. Biraz sonra tekrar kayacak aşağıya. Ben sizin için tekrar çekeceğim. Tam bir saattir Fatih Selim sürekli kızakla kaydı. Bir daha yukarı çıktı, tekrar indi. Yukarı çıktı, tekrar indi. Kızağın tadını çıkardı. Bitti. Fatih Selim artık bence gitme zamanı geldi. Süremiz bitti. İnel, inelim mi artık?
Ya.
Hadi dışarıda başka bir parkur bulalım. Biraz da orada kayalım. Çok eğlenceliydi. Çocuklar harika bir gün geçirdik Fatih Selim'le. Şimdi güzel güzel gideceğiz, dinleneceğiz. Birazcık da kar topu yapalım, kardan adam yapalım, olur mu? Şimdi, şimdi kızağını kendin çıkart bakalım.
Kardan adam mı yapacağız?
Kızak kayma maceramız sona erdi çocuklar. Şimdi gitme zamanı. Yusuf çıktı bile. Gidiyoruz. Evet. Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Fatih Selim'in kar topu maceralarında görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.